Merhaba Hikaye Modu takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni bölümle karşınızdayız. Sezon ikinin e, transfer döneminden sonraki ilk videosu olacak bu.
Yeni sezonla, yeni bölümle, yepyeni bir kadroyla, yeni bir taktikle karşınızdayız.
Bol yeniliyiz, evet. Taktiğimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Malum Josue'nin gidişi, Holmen'in gelişi bizim bir e, ofansif orta saha eksikliğimiz vardı.
Taktik de değişti.
E, bu, bundan dolayı taktiğimizi dört üç üç olarak bu şekilde değiştirdik ve e, kanatlardaki hızlı oyuncularımızı kullanmak istedik.
Aynen. Ne uzun cümle kurdun ya.
Bitmedi değil mi cümle?
Bitmedi. Ben bitecek diye bekliyordum.
Ben böyle bir, evet hakikaten uzun böyle e, söyleyemem bitti o.
Bitmedi. Bir daha söylesene ne dedin? <laughs>
<laughs> Bir daha o cümleyi kuramam ama mümkün değil.
Ee,
Fakat um, bu arada e, orta saha için sürprizlerimiz var tabii ki. Biz size gerçi bir önceki videoda e, alternatifleri sorduk sizden ama fakat e, tabii biz daha o videoyu yayınlayamadan hemen yeni bölüm çekiyoruz.
evet. Sizleri bekletmemek için.
O yüzden dikkate almadığımızı düşünmeyin arkadaşlar. Kadromuz iyi. Transfer döneminde birkaç iyi oyuncu, çok iyi oyuncu olduğunu düşündüğümüz oyuncuları aldık. Çok fazla oyuncu satamadık. Sadece Fernandao'yu takas yöntemiyle gönderdik.
Aynen öyle.
Ve ligin ilk maçı Kasımpaşa ile başlıyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Geçen sene de biz Kasımpaşa ile mi başladık acaba ya?
Dejavu mu diyorsun? <laughs> Yok ya.
Ben, bana öyle geldi ama emin olamadım yani bir an. Acaba e, geçen sene de Kasımpaşa'da emin olamadım. Neyse. Gidelim bakalım neler olacak, neler bitecek, çok heyecanlıyım.
Evet bakalım.
Sezon ikinin ilk bölümü.
Yani zor bir maç. Kasımpaşa her zaman dişli bir rakiptir. Ee, bilmiyorum neler olacak.
Şöyle yapsam karışmaz herhalde.
Yok, karışmaz. Ee, arkadaşlar
İlk maça kendi evimize çıkıyoruz.
o güzel bir şey. dört dört bir bir oynadığımız geçen sezonda artık tabii devre aralarında falan değiştiriyorduk ama dört üç üçe dönmek zorunda kaldık. Aslında zorunda kalmadık. Biz isteyerek döndük çünkü Bruma geldi. Mane zaten vardı. İyi bir performans sergilemişti. E, Zivkovic de var. E, hepsini oynatmamız lazım. Bunu dört dört iki ile dört bir bir ile oynatamayız.
Mümkün değil. Zaten Mane şampiyonluk golünü atarak e, o e, kadrodaki ilk on birdeki yerini garantiledi yani. Ve Bruma herkesin merakla beklediği oyuncu, efsane.
Aynen öyle.
Çok şey bekleniyor kendisi hakkında. Nasıl ki her, her Arjantinliye Messi diyorlarsa buna da Ronaldo diyorlar.
Ee, Cesare Prandelli kendisinin e, futbol bilgisinin yok. Bir şey demişti onun hakkında. Bu gerçek yani, atmıyorum.
Yok tabii söyledi. Çok şey söyledi.
E, futbolu bilmiyor dedi.
Doğru.
Şimdi futbolu bilmiyor dediği Bruma nasıl bildiğini gösterecek arkadaşlar.
Hiç merak etmeyin. İşte kadromuz, taktik değişti. Çok daha iyi oldu. Ben taktik çok daha güzel oldu abi taktik.
Abi taktik buradan bakınca dört atar, bu maç dört sıfır biter gibi geliyor.
Emin ol çok iyi oldu. Volkan işte tamam, yaz bunu bir kenara.
iki Zivkovic, bir Bruma, bir Mane.
İşte Zivkovic tarzıyla kendini gösteren.
Bu arada hazırlık maçlarını simüle ettik. Ee, tabii videoda izleyeceksiniz. Zivkovic coştu maçlarda.
Kesinlikle coştu ya. Zivkovic Ve
Evet, Buruma ile baş... Aman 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 neler oluyor orada.
Buruma.
Buruma maça başladı. Başlar başlamaz da golü. Yapma.
Aman be. Onu bir golle süslemek lazımdı.
Aman Zivkovic şimdi.
That's pretty straightforward goalkeeper.
Bursaspor çok özlemiş futbolu.
Futbol özledi Bursaspor. İşte Traore verme topu aslanım.
Biz gerçekten yalnız e, gerçek hayattaki araya benzedi bu. Bir ayara verdik. E, biraz fazla uzun sürdü. Buruma geçemedi rakibini. Sambasov, Scarione.
Acaba Kasımpaşa yeni isimler aldı mı?
Here is Babel.
Evet.
And the player working hard to stay in possession.
Babel.
Mane girer araya, olmadı.
Babel.
Babel.
Evet. Şimdi arkadaşlar topu kaptık ve gidiyoruz.
Ver Bruma'ya, gider o. Buruma gider.
Buruma
Now they can
Buruma, Buruma of.
kaptırdı.
won the ball.
Salmadı. Buruma çok çok aç. Oyunu aç Buruma. Top oynamak istiyor. Fırat futbolu aç bırakmış Bruma'yı.
Aynen öyle. Viduez iyi bir oyuncu. Adem Büyük. Sambasov.
Castro.
Bu arada
Castro.
bu arada var ya, havada sıcak, elim acayip terledi ha.
Arkadaşlar
Yanıyoruz. <laughs>
Bruma.
Alper'in kliması bozulmuş. Daha doğrusu kumandası bozuk.
Taiwo.
otuz iki derece. Ee, bilmiyorum bunu kış aylarında, siz kış aylarındayken söylemek nasıl olur?
Here's the cross.
Ama harbiden de çok sıcak. Zivkovic!
Zivkovic vurdu, olmadı.
Yalnız var ya, Zivkovic'in vuruşunu bekliyormuş ikimiz de ha.
Keeper can't blocked away. Player.
Yani var ya, ikimiz de Zivkovic'in şut çekmesini bekliyormuşuz.
Corner for Bursaspor.
Beluşi baktı şöyle içeriye. Kafasını kaldırdı, ortasını yaptı. Orada Donk var. Vurur mu, olmadı.
Taiwo vurabilir.
Tayvo vurdu, olmadı. Aman, ben uzaktan geçer diye bekliyordum ama olmadı.
Evet, maalesef kaleyi tutturamadı.
Off the radar. His debut for the club. Big signing.
Kasımpaşa'yı boğduk.
Gözler Bruma'nın gözler Bruma'nın Mane'nin üstünde.
He uh, showed some form at his old club, so it's all about transforming that to here.
Isaksson, tecrübeli eldiven. Ezekiel Scarione'yi gördü. Kaptırdı kendisi. Evet, vuruma geçer mi? Geçemedi. Taiwo. Zivkovic aldı topu. Çekemedi. Bütün taraftarlar onun ne yapacağını merak ediyor.
Yalnız bayağı fiziği falan çok iyi ya Zivkovic'in.
Evet, evet, evet.
Böyle uzun boylu,
Beklediğimden daha iyi. Kaptırmıyor topları hemen. Biraz Fernando'yu andırıyor yani. Viduez. Viudez pardon. Niye Viduez diyorum ben? Viudez.
Just a touch.
çok da başarılı, evet.
The line.
Bravo Şener. Gitmek istiyorsun ama niye bilmiyorum.
Şener gitmek istediğini söyledi yönetime.
Aklını aklını çelen mi var anlamadım.
Bizde kalmasından yanayız ama gideceğim derse de tutacak değiliz haliyle. Carlos Mane Taiwo'yu gördü.
Taiwo.
O da bekletmeden Bruma'yı gördü.
Round to the wingman.
Geçer Buruma. Buruma ama Buruma bak iyi ama
Aman bir şöyle bir
His throw here.
biraz fizik olarak yavaş. Yani yavaş demişim, biraz az kalıyor. Yetersiz kalıyor. Belushi çeken var arkadan, ona rağmen vurdu.
vurdu. Zivkovic direkten döndü.
Oh, it's the post! In a goal!
Zivkovic bitirdi.
Zivkovic!
Zivkovic attı.
Orada düşmedi ya.
Evet ya.
Last night in his
Vay be.
Zivkovic ilk dansını yaptı.
his debut
Zivkovic.
Zaten Fernando topçu değildi. <laughs>
Goal really well taken one, so
Adamı çizgi iki dakikada.
Vay be.
Zivkovic fırsatçılığını konuşturdu.
well, if you missed that, you look a little bit foolish, but the bottom left
Bir golcü golü nasıl koklar? Şu an onu gördük işte.
iki bin on beş sezonunun gol kralını açıklıyorum.
with a plum.
<laughs>
Zivkovic.
Bursaspor in front here. Castro.
Kasımpaşa neye uğradığını şaşırdı sayın seyirciler.
Bursa öyle bir hazırlanmış ki sezon arasında,
altı şut.
Here's a chance to attack.
yirmi beş dakikada altı şut.
sezon öncesi öyle bir hazırlanmış ki lige. Hepsi futbola aç, hepsi ligi özlemiş.
Aynen Scarione dikkat bu adama derken Zivkovic defansa da katkı yaptı.
Defending there.
Zivkovic değilmiş bu arada, pardon.
That's super feet there from the player.
Volkan Şen, Volkan Şen iyi geçti.
Speed moves so quickly.
Volkan Şen top hala onda. Çekebilir, çekmedi. Şimdi çekti geri. Top hala kendisinde. Belushi'yi gördü.
And here's the shot.
Deniyor oralardan
Olmadı böyle bir şey.
That's how to play off the player.
ikidir Belushi.
Well, they're a goal up.
Atacak bir tane, kafaya koydu.
Now they've got a corner here.
Şöyle bir baktı.
Kesinlikle.
Mane baktı içeriye.
Carlos Mane.
Dedi ki şöyle bir kaleciyi rahatsız edin dedi. Taktiğini verdi. Dışarıya baktı. Ön direğe doğru atacağım dedi. Orada Volkan vurmadı.
İyi ki arka direğe atacağım demedi ha.
Değil mi?
O zaman nereye gidecekti acaba?
<laughs>
Keeps it going well. And here's the shot.
Traore yokluyor, kaleye olmadı.
And he's headed that down well.
Zivkovic.
Kept the ball for his team. Need a team to collect it.
Zivkovic. Herkes onu merakla izliyor. Golünü de attı.
Oh, in goes the cross.
Şimdi orta vurur kafaya gol olur mu olmadı?
İyi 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 iyi.
By the goalkeeper with this goal advantage.
İyi güzel kafa bunlar. Kafası bile güzel. Kafası güzel.
Kafası bile kafası güzel bunun. Mane yine baktı. Vur Traore.
And he's in the header.
Aman be.
Aman!
Just wide. And he's corner and he's missed it by much, but
Neler kaçıyor ilk dakikalarda.
Sanırım Kasımpaşa kalesi herhalde
wasted opportunity.
Bayağıdır böyle bir şey görmedi herhalde.
böyle bir şey görmedi. Aynı zamanda evet, böyle bir şey görmediği gibi Kasımpaşa kalesi delinebilir yani şu anda. Evet arkadaşlar, kontra atak falan olmasın. Hiç kalemize getirtmeyelim onları. Bir kaza kurşunu olmasın diyelim.
Here is Babel. Taken on the full.
Scarione'den ip aman.
Sakin, sakin.
But over the bar as well, just.
Kasımpaşa.
Scuffet ben kaleyi tutmayan topa zıplamam dedi.
Bursa'nın başarısındaki önemli noktalardan bir tanesi de savunmasının ve kalesindeki istikrar.
Defender hasn't done well at all.
İyi pas düşüncesi ama Buruma
Olmadı.
Follow on through to the goalkeeper.
yetişemedi.
Ben biraz fazla bastım.
Isaksson tabii ki tecrübeli bir isim.
Orada ben Bruma'nın ters hareketleneceğini düşündüm. Çok geç kaldım.
And the offside is given.
Offside hocam.
You just want your striker to quickly allow that run.
İlk yarıdaki kırk ama yani çok yani bir sıfır ama hani e, şöyle bir baksan maça üç dört sıfırlık maç.
He is pretty quick. He can afford to give the defender another yard.
Kesinlikle öyle. bir sıfıra aldanmayın. Dakika kırk iki oldu.
Bruma.
Oradan estetik hareketler Bruma'dan olmadı yalnız. Serdar Aziz orta sahaya katkı yaptı. Buruma geçti.
Into the face of the opposition.
Ortasını yapabilir.
Chance to get the ball in the box.
Top hala onda.
Vur Mane, vur Mane, gol olsun!
Vurdu, gol oldu.
İşte Mane Buruma aşağı çalışıyor.
Sağlı sollu. Mane ölür gibi yaptı.
Ölür gibi yaptı.
Goal.
<laughs> Ölü balık düşüşü.
I think he picked him out from that left-hand side.
İşte Buruma, Rikorta, Mane bitirdi.
Mane'den beklenmedik bir kafa vuruşu.
Accurate cross. Well, it was just perfect from the delivery to the finish.
Ben Mane'nin adamın arkasından o kafayı vurabileceğini düşünmüyordum.
Top marks.
Ama müthiş bir kafa.
Galiba Isaksson düşünmüyordu. Geç kaldı.
Sanırım, sanırım.
İşte Buruma, Mane iki kanat müthiş çalışıyor.
Now it's two nil.
Bu sene Bursaspor çok farklı olacak.
And they've added on another five minutes.
İnanılmaz genç bir takım yarattık.
Şimdi tabii rakiplerimizde de şöyle bir e, algı var artık.
Zivkovic.
Şampiyonla oynuyoruz.
Evet, şampiyon Bursa ile oynuyoruz.
Geçen senenin şampiyonuyla oynuyoruz diye maça çıkacaklar.
Akıllı olalım. Kesinlikle.
Well, they've got the ball there and they want to restart the game.
Kapanacaklar.
You can understand that with the throw on it goes.
Biz de kapananı açacağız.
Çok hızlı böyle şey.
Kapar mı? Buruma o kadar hızlı ki neredeyse reklam panolarına çarpıyordu.
Bruma çok hızlı ya.
Viudes. Orhan Şam.
Castro.
Castro. Topuk pası Viudes'e. Kasımpaşa bu
Özgür
İşte.
dakikalarda biraz oynamaya çalışıyor.
Öztürkmek, our referee, and he has seen something there that he really
Ne oldu orada faul?
İşte orada boşlukta bir faul oldu.
doesn't like at all.
Klasik hakem e, varyasyonları bunlar. Daha lig başlamadan.
Daha lig başlamadan <laughs> hakeme sallamaya başladık yani biz.
Şimdiden bir sallayalım da denk gelir bir tanesi ileriki maç.
Evet. Yalnız bu arada bir şey diyeceğim.
Before half-time, scoreline is two nil.
İlk yarı bitti. Ee, onu demeyeceğim tabii ki.
İlk yarı bu kadar mı?
So half-time, the home team lead by two goals thanks to that goal just before the break.
<laughs> Eyvah eyvah. Ee, biz başladık yine. Şey, e, yalnız muhteşem bir genç takım yarattık ha.
Yeah, the home team happy, certainly the crowd within this stadium, aren't they?
Sukufet, Serdar Aziz, Şener,
Played a part in the first half, and they'll play the part in the second as
Kaleden tut, tepeden tırnağa.
Zivkovic, Buruma, Mane takıma bakar mısın?
well. They can't afford to let up those home players.
İnanılmaz genç.
Müthiş. Arsene Wenger'in takımı gibi oldu.
So we reach half-time with the score two nil.
Ben demiştim ligin başında.
Aynen.
Let's take a look back at the highlights from that first half. And then
Ama Arsene Wenger'in takımı yirmi beş senedir şampiyon olamıyor.
Zivkovic
Sen iki senede şampiyon olduk.
oldu tabii. Benim hani idolüm o. Yapacaklarım çok daha iyisi. Çok pis gaza geldim <laughs> bu sözün üstüne.
Harbiden.
Is in order, and he blows for the second half to start.
Yalnız ben açıkçası teklifler bekliyordum takımlardan.
Evet, ama lig sonlarına doğru gelmeye başlıyor daha çok ya öyle.
Öyle mi?
Evet oluyor yani.
Assistant looking very confident about that one.
Hiç teklif gelmedi.
Daha henüz
Flagged
Böyle zi-
e, yani aldık oyun.
referee gave the offside.
Nikaragua milli takımı hariç.
Ha milli takım diyorsun da ben futbolcularımıza.
Yo, milli takımı demiyorum. Ben baya ne bileyim hani Everton'dan teklif.
Yo ben futbolcularımıza kastettin zannettim.
Yo, ben de teknik direktör olarak düşünüyorum. Hiç teklif gelmedi. Oo, Şener iyi geçti.
In came the tackle, but the player couldn't be stopped.
Şener aldı önüne gidiyor. Şener bıraktı Bruma'ya.
Vursaydı iyi olurdu orada.
Bruma.
Vurmadan müthiş bir orta.
Oh, volley! And he goes for goal.
Belushi çok
Belushi ne
I think he was quite sure
inatçı.
yaptın ya?
Çok inatçı.
where the goal was as he took the shot on.
Ben futbolcularımıza diyorsun sandım.
And here's the replay again.
Ben futbolcularımıza geldi aslında.
Yok, ben teknik direktör olarak.
Ha gelmedi evet. Bu arada gelirse git abi diyenler var.
Well, he's gone down the middle. Wasn't the most difficult header to save, but he scored in the end.
İngiltere'ye git diyenler var.
Well done.
Ee, ne yapalım ya? Soralım arkadaşlar.
Daha gel gelmedi ki bir ya.
Yok gelirse hani. Gerçi gelirse mutlaka sorarız, o bölümü orada bitiririz de.
Yani gel ya gel gelirse hangi takımdan geldiğine çok bağlı yani.
Ama şu takımı da nasıl bırakayım diyorum ben.
E o da var.
Zivkovic.
Aman neler yapıyor öyle.
Zivkovic gidiyor.
Aman aman aman. Çok iyiydi ama vuramadı.
Olmadı. Orada bir müdahale daha. İşin şovuna kaçtı orada.
Bruma.
Buruma. Topu her alışında bir olay var yani Bruma'da.
Asıldılar orada Bruma'yı.
That's really well done. Good defending. Well, it's his first game for his new club today.
Ricario Zivkovic. Taiwo çekti, verdi Beluşi'ye.
Competitive debut, and to mark it with a goal, splendid.
Belushi. Beluşi'den pas hatası.
Oh, the perfect start for him, and he'll be looking forward now to the next few games. Eren Derdiyok.
Fırla Beluşi. Tabi atak oynuyoruz. Ortada boşluk veriyoruz haliyle.
Evet arkadaşlar. Viudes.
He's being challenged now.
Volkan.
Şen. Volkan. Volkan sol tarafı şenlendirdi.
Son yere gidiyor Volkan. Bruma'yı gördü, gelmedi Bruma'ya.
Well defended here
Artık Volkan'ın pili bitti yalnız.
Volkan evet bitti orada ya.
from a good cross.
Serdar.
Defansımız çok iyi. Kaan gelmedin defansa.
Traore.
Hata ettin. Traore çeker, çekti.
Chance from the box.
Buruma vurur mu?
Got to be.
Buruma vurdu, olmadı. Bir daha vur Buruma. Vur onu, alsın gol olsun. Buruma vurdu.
His debut for his new club.
Bak ben ne dedim sana? Dedim Zivkovic dedim,
Hop Buruma.
Perfect start, isn't it? And that'll give him so much confidence for the weeks ahead.
Mane dedim, Buruma. Bunlar gol atacak dedim maçın başında bak. dört sıfır olacak dedim.
A goal from Boom.
Vallahi şu an seni Rıdvan'ın yerine koymak üzereyim.
I thought it was anywhere as it came to him, and I think
Eğer dört olursa Rıdvan çık sen gir yani. <laughs>
iki, iki Zivkovic dedim.
mistake as well. Brilliant.
Bir Mane bir Buruma dedim.
Dedim mi öyle bak ben?
Hani
Tamam doğrudur.
Here, really, every mistake that has been
Yok yani e...
arkadaş ben boşuna mı konuşuyorum? Sen beni dinlemeyeceksen niye konuşuyorum ben ya?
punished, and it's been uh,
<laughs>
<laughs> Yok.
mistakes.
Yani iki Zivkovic dediğini duymadım.
Dedim dedim.
Manager in charge of the losing team.
dört golü falan duydum yani.
Hani şu kadroya bak falan filan diyordun ya. İşte ben orada e, şimdi Bruma'yı oyundan alıyorum.
Anladım. <laughs>
<laughs>
Ben Volkan Şen yerine mi acaba Beluşi daha yorgun. Beluşi yerine Ozan Tufan'ı e, alayım diyorum.
Genç yetenek.
Exactly how the side are in this position, but they are,
Şimdi burada bir eksik kaldı. Bir tane Zivkovic atarsa tamam.
Tamam attırma onu ben şimdi ya.
and uh, we'll be looking for some answers.
Oyundan çıkaracaktım onu. Bak sen dedin diye çıkartmadım.
Niye çıkartıyorsun abi?
Substitution coming up. Well, this is one-way traffic.
Ozan Tufan yalnız oyuna... Oo,
Could be a yellow card here
Oo!
çok sert bir müdahale.
for that foul.
Hocam futbol oynamaya
Well, that's a yellow card.
Yeah, I don't think there's any choice there for the ref.
çalışıyoruz. Futbol. Bunu unutmayın. Dedim ya ben.
Dedin.
Hemen baktık şöyle bir. Şener verdi pasını. Zivkovic çok uzakta.
Tayvo. Uzaklardan vurabilir Tayvo. Ta- top hala onda. Çekti. Verdi, Ozan'ı gördü. Ozan Zivkovic. Çekti. Vurur gibi yaptı. Vurur mu?
Al sana Zivkovic olmadı. Artık vurma olsun madem. <laughs>
Vurma oldu. Olsun.
Vurma mı? Yok. Traore. İşte bu.
Traore.
Bakaya Traore.
İşte bu.
Dördü bildin ama sıkıntı yok.
dört. Aynen.
Zivkovic çıkarabilir miyim?
And sometimes you can take your eye off the
Çıkar. Kim alacak?
Yoruldu.
ball because it's so simple, but he hasn't.
Yani ya Kazım ya Bakum Bakumba yalnız.
Bir, bir, bir Kazım'ı görelim ya.
<laughs> Bakambu'yu alacağım. Ya evet, Bakambu'yu falan biliyoruz. Çok iyi oynuyor zaten. Ben bir Kazım'ı görelim diyorum.
Feyenoord'dan
Bakalım Kazım neler yapabilecek merak ediyorum.
Now reads four nil.
geldi. Kazım'ın aklı başına geldi mi onu merak ediyorum ben.
Bakacağız. Kazım.
Kazım aslında iyi bir oyuncu. Mesela Galatasaray'da devam edebilirdi ama kendi kendini bitirdi.
İşte Kazım.
Pas verdi Bruma'ya.
Bruma.
Sol kanattan boşluğu iyi değerlendirdi.
Got a chance to cross.
Çekti. Buruma ceza sahasına girdi. Ortasını yaptı.
Çok iyi yükseldi ya.
Keeper read it easily.
Of. Kazım iyi yükseldi orada ya. Yalnız Buruma bana çok can yakacak bu sene.
Buruma zaten bütün ataklar neredeyse Bruma'nın oradan geldi.
Here is Babel. He read it and cut it out.
Ozan Bruma'yı gördü, iyi gördü.
Buruma da çarptı. Buruma önünü göremedi.
Buruma öyle koşuyor ki.
Eren Derdiyok. Well, we might get an update on that injury now from our man Geoff Shreeves. Jeff.
He actually went right over on his ankle, but he has carried on, so I think it's unlikely to force him off the field.
Şöyle bir baktı Şener.
And Jeff showing he's right amongst it and knows what's going on down there.
Orada kapmamız lazım artık topu.
Vay, çok şanslı bir şekilde önünde kaldı Serdar.
Çok iyi Carlos Mane'yi gördü sağ kanatta. Ondan hiç bekletmeden ama orada
And he's got the ball well. He silenced him on the front foot by
Yapma be orada be.
orada bir hata.
intercepting.
Topu özledim. Topu unutmuş adam.
Eren Derdiyok.
Kazım'dan aynen. Bir ara Kazım milli takımın da değişmez oyuncusuydu yani.
Evet, bir ara çok iyiydi ya.
Well, the team that's leading got hold of this game right from the beginning, really. Only a short while to go.
Kazım.
There's never been much doubt about this.
Kazım aldı.
İyi gidiyor Kazım. Vurabilir.
Kazım önünü boşalttı.
Vurabilir.
Vurdu Kazım, olmadı.
Fena değil, fena değil.
But just beyond the post.
İyi gitti Kazım. Colin Kazım Richards.
Kazım Kazım.
Kazım, double Kazım. <laughs> Dakika seksen bir. Eren derdi sakatlanmış çıkabilir. Problem yok. Bekliyoruz.
Artık derdi var.
Artık derdi var. <laughs> Eyvah eyvah.
Sakatlandı.
<laughs> Ya buraları kesmeyeceğim ya baya.
<laughs>
Buraları kesmeyeceğim ya. Hakikaten e, izleteceğim size buraları.
Castro. Well, that's gone back to him.
Bu arada Donk da eski takımına karşı ikinci sezonunda olsa bile hiç yani
And they've got the ball back through a very good interception.
Duygusal ayar yok bizde.
duvar gibi duruyor.
Costa to be dealt with.
Kazım verdi Bruma'ya.
Kazım.
Bruma.
Bruma ne yapacak merak ediyoruz. Bruma çok estetik hareketler Bruma'dan.
Players limbering up for the away team. Substitution in the offing.
Geçti. Orhan'ı geçti karşısında. Castro'yu da geçti.
Vurma.
Bruma çekti topu. Castro ikinci kez geçti.
The player working hard to stay in possession.
Herkesi geçti.
Vurma olmadı.
Bruma!
Olmadı, harika hareketler. Olmadı.
Bruma herkesi geçti. Kaleyi de geçti.
Ya var ya, bakar mısın? Muhteşem bir plase. Gördünüz neler yapıyor Bruma. <laughs> Bruma çok şey yapacak bu sene.
Change.
Adamımı buldum ben, rahat olun.
Bruma ya.
İşte aradığım skill moves oyuncularından bir tanesini buldum.
Prandelli'nin futbolu bilmiyor dediği adam.
Futbol bilmiyor ya. Öğretiriz, ne olacak? İçinde olsun yeter ki. Vay, yaz bunu bir köşeye.
A lot of stoppages.
İlginç ya. İtalya milli takım teknik direktörlüğüne kadar yükselmiş bir adam.
Five added minutes.
Şu an Avrupa'nın en iyi, en yetenekli on oyuncusundan biri olarak gösterilen gerçek hayatta her ankette olan bir oyuncu hakkında, yani ya ne bileyim, oyun stilini beğenmiyorum de, tercih etmiyorum de.
Bu arada futbolda yılın e, en kötü on biri seçildi biliyorsun.
Challenges for the ball.
Dünya genelinde bu.
Evet. Hocası Prandelli mi?
Teknik direktör Prandelli.
<laughs> Doğrudur.
Ciddiyim yani.
<laughs>
Kimler var dersen hatırladıklarımı söyleyeyim. Forvet'te Balotelli var. Ondan sonra
Bolton bu sene çok kötüydü ama. Hala çok kötü gidiyor.
e, var yani böyle birkaç tane tam hatırlayamıyorum ama böyle büyük
Yapma Ozan.
Well, with all the pre-season behind them and all the talk about this game, great way to start the season.
oyunculardan kurulu. Hani bunu tabii çok gelecek vadeden veya çok bir şeyler beklenen ama bir şey yapamayan oyunculardan seçiyorlar.
First match over, three points. Yeah, definitely fixing to play.
Neyse uzatmayalım.
Doesn't always happen after so much rehearsal,
İlk maçı
dört kaç? dört sıfır değil mi ya?
but uh, it's been a really good day for them here.
dört tane attık.
Felaket bir ilk maçtı ya.
Neredeyse, neredeyse
Felaket bir ilk maçtı.
The final score, four nil.
tutturuyordum. Traore yerine bir tane de
I leave you with the full
Ama tutturdun sayarım ben.
on yedi şut.
match highlights, and
Vay be.
Maçın adamı Bruma sekiz buçukla oynamış.
until next time, I'm Peter Sterling. See you soon.
Bir gol var Bruma'dan. Başa bakıyoruz. Ee, Volkan'ın bir asisti var. dört golde sadece bir asist var. Olacak işte goller Mane'den, Traore'den, Bruma'dan, dördüncü gol kimden? Zivkovic'ten. Wow, çok iyi.
Müthiş.
Traore müthiş oynamış. Serdar Aziz çok iyi oynamış.
Bursa lige bıraktığı gibi başladı.
İyi bir başlangıç. Aynen öyle. Sezon, transfer sezonu hala kapanmadı. Ee, ve videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın.
Ee, kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kazım'ı da koyabiliriz.
Kazım da yedeklere attırma mı?
Bu arada Fernandao için bir teklif daha aldık. Fernandao için Salzburg
Aynı, aynı bir e, para.
dört milyon dedi. Ben dedim bırakın o işleri.
on milyondan aşağı inmeyiz Fernandao için.
İnmeyiz. Yani dokuz.